Selamlar, sevgiler Çınar'ın mutfağından. Efendim nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ee, bugün arkadaşlarıma e, yemek yapacağım arkadaşlar, yapıyorum. Divriği pilav istediler benden komşularım. Şöyle iki tencerede etlerimiz soteleniyor. Burada bademimi soteliyorum efendim. Şu şekilde. Burada üzümlerimizi hazırladım. İki çeşit üzüm kullanacağım. Tabii ki tencere olduğu için birinde kuş üzümü, birinde sarı üzüm. Merak ediyorsanız sayfamda var arkadaşlar divriği pilavını. Denemeyen pişman olur benden söylemesi. Misler gibi bademi kavruluyor. Tabii ki birazcık karanlık karanlığa düşüyor çekim yerim arkadaşlar. Yavaş yavaş kısık ateşte yakmadan bademlerimi kavuruyorum. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Abone olun lütfen. Paylaşım yapalım efendim. Hoşça kalın.